Değerli izleyenler, bugün
Hepinize merhaba P U B G Mobile severler. Bugün sizlerle takımlarımızın oynadığı scrimler üzerinden değerlendirmeler yapacağız. Hemen ilk maçımızı izleyelim.
bir finish almayı başaracak mı? Rakibin üzerine doğru yakın açtı, atışını gönderdi ama bir atış isabetli olsa da yetmiyor. Rookie'nin burada yakınlaştığını görüyoruz altı X Espor oyunculara doğru. Tazik'i bitirmeye başardı. Artık son iki isim var. Boss ile full bombalarına devam ediyorlar. Gönder bombası full. Dako X aklanıyor Demir tarafı, daha doğrusu Boss tarafından. Demir kaldı sadece. Demir burada gönderdi bombasını ama Boss'tan daha güzel bomba görüyoruz. Demir'den de güzel bomba vardı ama bu fight'in galibi sonuçta Boss Elite oluyor. Gördü aslında rakiplerini. Sadece doğru atışlar vardı. Geri çıkmak zorunda kaldı. Takım arkadaşlarının buraya doğru oynamasını beklemeli. Çekti bombasını Sylas. Bu bomba büyük tehlike yaratabilir. Gönderdi Related'a doğru. İsabetsiz bomba. Hala beş bombası var. Yani rakibine büyük etki yaratabilir. Robs önünde yattı yere. Robs'dan büyük hata görüyoruz. Sylas'ın tam önünde yere yatıyor. Tekrardan çekti bombasını Sylas. Related ona doğru yakınlaştı. Gönder bombasını. Arka taraflardan Regbra oyuncularına biraz da destek olması lazım. Tekrardan çekti bombasını Sylas. Bakalım rakibini patlatmayı başaracak mı? Güzel bomba. Robs'u bitirmeye başladı. Related'ın canı birlerde. beş takım sekiz oyuncu kalıyor değerli izleyenler. Gönder bombasını Sylas. Ve bu bomba ile de Excessive takımının son oyuncusunu bitirmeye başardı. Sylas ben tek başına bu fight'a yeterim diyor. Sylas'ın da sekiz kill puanı olduğunu görüyoruz. Mükemmel performans Sylas'tan. Lost da büyük ihtimalle kendi alana, alana bırakacaktır diye düşünüyorum. Şu anda zaten canı bir ve alana bitiyor. Lost bu maçta Regbra takımının çok rahat şekilde win aldığını görüyoruz. Maça üç kişi dahil olsalar da
R C B Esports bu maça üç kişi girmesine rağmen son alandaki konum avantajını kullanarak harika bir win'e imza attı.
Regbra takımı
Sylas'ın ekstra performansı kilidi açan nokta oldu. Gedson'un ise mükemmel performansının bir başlangıcı olarak ikinci sırayı aldığını görüyoruz.
böylece ilk maçımız sona erdi.
İkinci maçımıza geçelim.
Torre'den Los Leones'e doğru giden uçak var. Aslında rahat şekilde oynayabilirler Cortex ile Nimpex ikilisi. Burada T R X'ten güzel mermiler görüyoruz. Nimpex'in aklamayı başardı. Bakalım Cortex'te bitirmeyi başaracaklar mı? Artık Hard Off'da yakınlaştı buraya. T R X geldi. Cortex'in önüne doğru çıktı. Cortex'ten güzel mermiler görüyoruz. T R X'in aklayı bitirmeye başardı. T R X çok acele etti. Yani kalmışken Hard Off ile beraber oynasa rahat şekilde bitirebilirlerdi. Cortex'i de artık bir ve bir fight izleyeceğiz. Hard Off ile Cortex arasında. Hard Off geldi. Burada mükemmel D B S, D B S atışı görüyoruz. Cortex'ten Sylas bir bomba denedi. Ama isabetli bomba görmüyoruz Sylas'tan. Hala dört bombası daha var. Geri çıkmak zorunda kalıyor. Sylas çekti bombasını tekrardan. Charon'un ona doğru yakınlaştığını duydu. Gönder bombasını.
Burada gördü Charon'u, atışlarını gönderdi ve naklamayı başardı. Charon çok gösterdi rakibine. Çok acele etti. M C K'yı atışlarını gönderdi. Sylas canı bire kadar indirmeye başardı. Geçti ön dördüne uzaklardan Loxy M C K'yı naklamayı başardı. Artık ikiye ikiye kadar getirdiler fight'ı. Reg Bra oyuncuları Karadayı ile Dolphin ikilisi kalıyor değerli izleyenler. Bakalım Karadayı üst konumdan Sylas aramaya çalışıyor. Loxy'nin canı bire kadar indirilmiş. Diğer tarafı Sylas saklandı Dolphin tarafından. Artık Loxy tek başına kalıyor değerli izleyenler. Karadayı doğru bakıyor şu an. Ama işi çok zor. Arabası varsa bence buradan uzaklaşması daha iyi olur ama deneyebilir bir, yan, bir yandan da. Çünkü Dolphin'in aklamış bu arada, ben görmedim onu. Karadayı'ya doğru atışlarını gönderdi ama Karadayı'dan daha güzel atışlar görüyoruz. Rakibini bitirmeye başardı ve burada B R X Espor takımında iki kill puanı olduğunu görüyoruz. Diğer tarafta Beşiktaş Espor'dan User bir user rakipten bir nak almaya başardı. Yakınlaştılar buraya. Atışlarını gönderdi ama Roe Espor oyuncuları tarafından naklanıyor Can. Rakibini naklamaya başardı. Short ile Can ikilisi kalmış. Roe Espor tarafında. Da Zeyn yakınlaştı. Shorty'yi naklamaya başardı. Zeyn'in canı bayağı az. İki oyuncunun da canı çok az. Zeyn çekti bombasını. Bakalım rakibini bitirmeye başaracak mı? Gönder bombasını üst kata doğru ama isabetli bir bomba değil. Şu an oynayacak. Aşağıya doğru atladı Can. Dikkatli olması lazım Zeyn'in. Şu an geçti cover'a. Kit arıyor büyük ihtimalle loot'tan. Ama alan geldi artık ve buradan çıkmaları gerekiyor oyuncuların. Can atışlarını gönder. Bakalım fighting galibi kim olacak? İki oyuncu da galiba alana bitecek. İki oyuncu da alana bitti. on kill puanla sahip olduğunu görüyoruz burada. Kör Cerrah çekti bombasını gönderdi size doğru bir bomba. Bakalım isabetli olacak mı? Sadece random bir bomba denedi orada. İsabetli olmuyor. Lost da ilerlemeye çalışıyor. Ceylon'dan atışlar var burada. Lost'tan güzel atışlar. Ceylon'u bitirmeye başardı. Artık iki ve üç fight izleyeceğiz. Burada Lost'tan güzel atışlar izliyoruz. Tyrox'un aklamayı başardı. Fight'i ikiye ikiye kadar getirdiler. Burada atışlarını gönderdi ama Flow'undan güzel bir on dört atışları. Artık Kör Cerrah tek başına gönderdi bombasını Ryan'a doğru. Ryan'ın canını yarıma kadar indirmeye başardı. Ryan yakınlaşıyor rakibine doğru. Burada Lost'u bitirmeye başardı Ryan. Bakalım Kör Cerrah'ı da bitirmeye başaracaklar mı? Kör Cerrah gönderdi bombasını. Tehlikeli bomba. Rakibinin canı bire kadar indirmeye başardı. Kör Cerrah yakınlaştı. Kitini basmaya çalışıyor şu an Ryan. Support'u var diye oynayamadı. Kitini basmaya başaramadı ama Ryan gönderdi atışlarını. Kör Cerrah Ryan'ı aklamaya başardı. Son kiti var. Ama Tyrox da bu arada kaldırılmış. O arada kaldırılmıştı ama Kör Cerrah'tan mükemmel atışlar görüyoruz. Tyrox'unu aklamayı başardı. Kör Cerrah artık bir ve bire kadar getirdi fight'ı. Kitini basmaya başardı. Karşısında Flon var. Önde doğru bir molotof gönderdi. Buradan çıkmak zorunda kalacak Flon.
Karşılıklı atışlar var. İki oyuncunun da canı bayağı azaltıldı. Bakalım maçın galibi kim olacak? Mini on dördü de çekti Flon ama o Mini on dördün mermisi bitince bu maçı Kör Cerrah alıyor. Ondan güzel bir ve üç clutch izliyoruz. Kör Cerrah gerçekten bir ve üç kalsa da
İkinci maçta Getso Esports'un mükemmel oyununu izledik. Özellikle Kör Cerrah'ın son alandaki clutch pozisyonu izlemeye değerdi. Geçtiğimiz günlerde Timber deneyen Getso, Timber'dan sonra Beastix ile scrimlere çıkmaya devam ediyor. Devam etmeden önce bu tarz içeriklerin devam etmesi için sosyal medya kanallarımızdan bizi takip etmeyi unutmayın. Özellikle haksız bir şekilde kapatılan Instagram sayfamızı yeniden canlandırmak adına bizi Instagram'da desteklerseniz sevinirim. Bundan sonraki paylaşımlarımızda bütün kanallarımızda aktif olmayı planlıyoruz.
Takımlarımız atlayışlarına başladılar. Bakalım hangi mainlerde main fight'lar izleyeceğiz. Fudespor'un fight'a doğru oynadığını görüyoruz. Son kalan isim var, o da Livic. Diğer tarafta yetimi olan bitirilmiş. O fight'a da geçit alacağım. Livic çekti bombasını, takım arkadaşını kaldırmayı başardı. Buraya doğru Molotov gönderildi. Ama Livic kendisi de Rookie'ni aklıyor ama Rookie de Molotov ile Livic'in akladı. Bakalım şu an F takım arkadaşını kaldırmaya çalışıyor. Buraya doğru bomba gönderildi. Canı bire kadar indirildi. Bakalım Kairos rakibini bitirmeyi başaracak mı? Atışını gönderdi. Livic'in aklamaya başardı. Ron'la bitiriliyor artık. Fight'ın galibinin Fute Espor olduğunu görüyoruz. Bir takım ile yakınlaştığını görüyoruz. Wild burada üst tarafa doğru açıldı. T X'i gördü, atışını gönderdi. T X'i de aklamayı başardı. Bakalım devamını getirebilecekler mi? Hemen atışlarını göndererek T X'i bitiriyor. Daha Hard Off geldi Loxy'nin karşısına. Hard Off çekti D B S'ine. Bakalım oynayacak mı rakibine? Bu fight üçe üçe kadar geldi. Vurdu uzaklardan. Robs Loxy'ni aklamaya başardı. Wild var karşılığında. Wild'in canı bire kadar indirildi. Bakalım en azından Hard Off'u aklamayı başaracak mı? Hard Off oynadı ve Wild'in anaklamaya başardı. Artık Sylas tek başına kalıyor. O da buradan uzaklaşmak zorunda. Zeyn'e doğru atışlar gönderiliyor. Araç patlayacak ve araç patladı. Artık Lord Cedric ile Layoff kaldı sadece. Lord Cedric yakınlaştı burada eve doğru. İndi arabadan ama indiği gibi de naklaması bir oldu. Layoff kaldı sadece Beşiktaş Espor tarafında. Şu an ama alanı Layoff'a doğru verdi. Bu maçta aslında şu anlık yeri iyi. Ama sonuçta tek başına burada. Kör Cerrah solundaki rakibinden haberi yok. Şu an gördü, atışlarını gönderdi ve naklamayı başardı. Hemen bitiriyor Gusion'u. Artık iki isim kaldı. Hatta bir isim kalmış altı X Espor tarafında Memati.
Lost'u görüyor şu an. Lost'un kitini basması izin verdi. Orada sıksaydı naklamıştı büyük ihtimalle. Kör Cerrah'a doğru bakıyor şu an Memati. Sabırla bekliyor. altı X Espor'un on üç kill puanı olduğunu görüyoruz. Burada Memati Kör Cerrah'ı naklamaya başardı. Lost'a doğru atışlarını göndermeden Lost rakibini bitirmeye başardı. Burada Razer kalktı ve atışlarını göndererek rakibini bitirmeye başardı burada.
Üçüncü maç kaotik bir sonla bitse de Eagle Esports win'i almayı başardı.
Espor tam olarak dört kill puanı ile win'i almayı başardı.
Yine Getso'nun harika bir performansına şahit olduk.
Elendiğini düşünüyorum.
İlk beş içerisinde ise P U B G Mobile severler tarafından özlenen bir takım olan Beşiktaş Espor'u görüyoruz.
Yeri çok kötü. Atlayışlarına başladılar. Şu an Paradise üç takımın iniş yaptığını görüyorum. B R X Espor, Inferno Espor ve Regbra takımları şu an Paradise'a doğru inişlerini yapıyorlar. Şu an Wild atışlarını gönderdi. Şu anlık nakalınamadı. Diğer tarafta da fightlar var. Seyron naklanmış. O fightlarda geçti alacağım. Burada Wild çekti bombasını. Tekrardan çekti. Diğer tarafta Lucifer naklanmış. Tyrox tarafından bitirildi. B R X Espor'un üç kişiyle devam edeceğini görüyoruz. Skill yakınlaşıyor. Karşısında Loxy var. Atladı rakibine doğru. Bakalım naklamayı başaracak mı Loxy'yi? Buraya doğru bir bomba geldi. Burada atladılar. Skill'in üzerine. Skill'ini aklamaya başardılar. Artık Oktay tek başına kaldı. Wild. Oktay'ı da bitirmeyi başardı. Böylece üç kill puanı sahip oluyor. Regbra takımı artık Inferno Espor ile Regbra arasında bir fight izleyeceğiz. Diğer fight'lara geçit alacağım hemen. Loxy naklanmış Flown tarafından. Flown Roxy'yi bitirmeye başardı. Flown'a doğru atışlar vardı. Flown'un kendisine naklanıyor Sylas tarafından. Tyrox ilerliyor. Yetim olana doğru atışlarını gönderdi. Yetim olanı naklamaya başardılar. Artık Sylas tek başına kaldı. Gördü rakibin atışlarını gönderdi. Ryan'ın canı bire kadar indirmeye başardı. Şu an oynayabilir aslında Ryan'a. Çünkü zaten rakibinin canı bir. Oynayacak şu an rakibine. Ryan kitini basmaya yetişmeyecektir. Takım arkadaşları supportlamaya çalışıyordu Ryan'ı. Sylas'ın şu an beklemekten başka çaresi yok. Rakibine doğru yakınlaştı. Atışlarını gönderecek. Bakalım burada bir clutch atmayı başaracak mı? Sylas atışlarını gönderdi ama Voxa tarafından bitiriliyor. Sylas da böylece bu fight'ın galibi Inferno Espor takımı oluyor. beş kill puanı yükseldi. Bu fight'ta Inferno Espor. İsabet yok bombada. Ki Molotov vardı. Onları da gönderdi. Sol taraftan Kamikaze atışlarını gönderdi. İki nak aldılar bir yandan. Artık Alteret tek başına, o da Kör Cerrah'a doğru atışlarını gönderse de Kör Cerrah tarafından bitiriliyor Alteret'te. Buraya doğru oynadığını görüyoruz. Atışlarını gönderdi. Orayından canı çok az gördü. Oranda'yı atışlarını göndererek bitirmeye başardı. on sekiz kill puanı yükseldi.
Excessive takımı burada Robs alana naklanıyor. Narex Related naklamaya başardı artık. Hard Off çok kötü konumda kalmıştı. T R X tek başına kaldı. Alana dahil olması lazım. Büyük ihtimalle kendisini alana bırakacaktır diye düşünüyorum. Öne doğru bir sis bombası gönderdi. Repo atışlarını gönderiyor hala. Repo'ya doğru atışlarını gönderdi. Ama kendisi galiba alana bitti ve bu maçta
Son maçta R C B Esports'un iki takım ile birlikte Paradise'da main savaşı verdiğini görüyoruz. R C B Esports P M P L ve P M S L'de Paradise'ı main olarak belirlerse S iki G ve Melissa ile üçlü bir main fight izleyebiliriz. Bu ihtimal bile P U B G Mobile severleri oldukça heyecanlandırıyor. Maçın sonunda ise Exclusive ekibinin mükemmel bir performansına şahit olduk. Buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Ayrıca yorum yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Bununla birlikte turnuvanın tamamını izlemek isteyenler G S YouTube kanalını ziyaret edebilirler. Hepinize iyi günler, sağlıcakla kalın.